Ford Ka için hazırlamış olduğum dijital hararet göstergesini anlatmak istiyorum. Şurada internette birçok sitede kuluçka makinesi termostatı ya da dijital termostat olarak bulabileceğiniz bir modül var. Şu şekilde küçük bir modül. Ölçülerini bilmiyorum ama şöyle bir çakmakla gösterirsem hemen hemen ne kadar olduğunu herkes anlayacaktır. Ben bu modülden daha önce bir tane satın almıştım. Ama yanlış bağlantı yüzünden cihaz bozuldu. Bir tane daha satın aldım. Yani şu görmüş olduğunuz şu an ikinci ürün. Ben bunu aracın bir yerine monte edecektim geçici süreyle ama ilki bozulduğu zaman elimde şöyle bir göstergesi kaldı. Ben bu göstergeyi bozulan ürünün üzerinden söktüm ve bunun bağlantılarını paralel bir şekilde yeni modülün bağlantılarına ekledim. Şöyle ışık çok iyi değil ama şuradan sanırım net görünecek. Yani hedefimiz şu, daha doğrusu hedefim şu. Bu ikinci ekranı, ikinci ve küçük olan ekranı aracın saatinin olduğu yere monte etmek ya da göstergenin içinde bir yere monte etmek. Şu modülün şu kötü görüntüsünden, yani bu aracın içinde hoş görünmeyeceğini düşündüğüm için kurtulmak. Bu alet ne yapıyor? Onu anlatayım öncelikle. Bu alet 110 dereceye kadar sıcaklığın ölçülmesini sağlıyor. Şöyle bir probu var. NTC probe diye geçiyor bu. Yani NTC diye geçiyor daha doğrusu. Ben bunun vidalı olan tipini Ford Ka'nın taşırma kabına monte ettim. Araç üzerinde birkaç gündür duruyor. Herhangi bir su sızıntısı yok. Bunu monte edemedim. Çünkü su kabında oluşan basınçtan dolayı bunun sağlıklı olmayacağını düşündüm. Hararet yapmasını da istemeyeceğimiz için, ki bu aleti yapmamızın sebebi de o. Bunu kullanmadık. Bu şu an atıl durumda duracak ama ben şu anda deneme için bunu size göstermiş oluyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu alette şurada görülen bir röle çıkışı var. 10 amperlik bir çıkış var. Ben bunu ne için kullanacağım onu söyleyeyim öncelikle. Sıcaklık 102 dereceyi geçtiği anda ışık yanacak. 97 derecenin altına düştüğünde de, daha doğrusu 102 derecenin altına düştüğünde de ışık sönecek. Şimdi hızlıca bir test edelim. Şuradan bu NTC'yi çakmak vasıtasıyla ısıtıyorum. Şöyle görüyorsunuz, iki ekranda da ısı yükseliyor. Işıktan dolayı net göremiyorsunuz ama benim ekranımda şu an gayet iyi bir şekilde görünüyor.
Evet, şu an cihaz 103 derece okuyor. 96'ya geldi. Bir daha bakalım. Evet. 110 derecenin de üstüne çıktığı için HHH olarak gösteriyor. 107, 101, 199, 96. Yani 97 derecede duruyor. 102 derecenin üzerinde de düzeltiyorum. 97 derecede yanmaya başlıyor. Şimdi ekran tekrar gitti. Bakın şurada 106 derece, 103, 102, 199, 97'den sonra sönüyor. Evet, bunu araca bağlantısını yaptığımda tekrar bir video çekeceğim. Bakalım nasıl olacak.